Ben o sandıklardan oyların da sağlıklı çıkacağını hiç düşünmüyorum.
Düşünüyorum. Seçimlere pek güvenemiyoruz.
Sahtekarlığıyla, dolandırıcılığıyla başa gelmeyi istiyorlar.
Yerel seçimlerde güvenlik çok önemli.
Seçimlerin güvenliği hakkında neler düşünüyorsunuz?
Valla şu anda hükümetimiz güvenliğini sağlıyor seçimin. Yani yetmiş yaşındayım, bugüne kadar da devamlı güvenli bir şekilde yapıldı seçimler. Valla çok çekişmeli geçer. Fatih Erbakan işi bozuyor çoğu yerde. Diyeceğim bu.
Var mı ki güvenlik? Bence bence güvenlik yok. Daha iyi bir güvenlik alınması gerek. Yani her şekilde, yani her şekilde ben o sandıklardan oyların da sağlıklı çıkacağını hiç düşünmüyorum. Her şekilde şeyler düşünülüyor, o kadar.
Seçimlerin güvenliği hakkında ne düşünüyorum? Hassas bir şey düşünüyorum. Seçimlere pek güvenemiyoruz. Neden? Hırsızlık oluyor, bilmem bir şey oluyor. Trafolara kedi giriyor. Daha ne söyleyeyim? Ondan ben güvenemiyor seçimlere. Yani bunun önüne geçilmesi için bizim başımızdakilerin bir önlem alması lazım. Biz bir şey yapamayız. Biz oyumuzu verip çıkıyoruz. Ama bizim başımızdakiler bir önlem alması lazım. Onu kendiler düşünecek. Biz oyumuzdan mesulüz, bir oyumuzdan, ama onlar hep bizden mesul olması lazım. Ya bırakmıyorlar, koltuğu bırakmıyorlar. Koltuk sevdalısı koltuğu bırakmıyor. E, koltuğu bırakmamak için ne edecek? Mecbur çalacak.
Ya kaç, kaç tane şey yani kişi var orada. Sen mantığına sığıyorum yani o yani oylar çalıcı şu bu demeler yani. O başarısız olanlar bıyıkılımı kopar diyor yani. Bakıyor ki kaybedecek. Başlıyorlar şey oylarımı çalındı, şu çalındı, bu çalındı. Kazanmış olsa öyle diyecek mi kendisi? Söyle bakayım. Onlar bence spekülasyon yani bence. He.
Oluyor evet ama zannetmiyorum yani sistemimiz çok güzel olduğu için öyle bir durum söz konusu değildir tahminimce.
Güvenli yapıldığını düşünüyorum. Yani o konuda şüphem yok. Güvenli olduğunu düşünüyorum.
Seçimlerin güvenliğinden önce seçimlere harcanan para hakkında konuşmak istiyorum. Gereksiz bir para bence partilere verilen para. Onun dışında güvenlik açısından zaten hani yıllardır aynı şey benim düşüncem. Benim gördüğüm güvenli bir ortam var. Ama insanların kafası karışık bence. Ya oyları alan da çalan da gene bizim insanımız. Değişik insan değil ki. Birisi bir partiden olduğu zaman bir, bir başka seferi diğer partiden görebiliyoruz. Bu insanlar gene aynı insan. Hani oyları çalan dışarıdan gelen insanlar değil ki, bizim insanımız. Ya bazı küçük yerlerde bence güvenlik zafiyeti var. Küçük yerlerde ama. Hani nasıl diyeyim, böyle büyük şehirlerde, Kayseri merkezde değil de daha çok e, köy yerlerinde ya da böyle ilçelerde bence hem bazı e, insanlar baskı altında. Mesela doğuda, mesela Kayseri'nin bazı yerlerinde ister, ister istemez insan hür iradesiyle e, oy kullanamıyor bence. Hani benim görün düşüncem bu.
Çok güzel projeler düşünüyorum yani Tayyip'ten dolayı. AK Parti'den dolayı yani. Ondan başkasının da gelmesini asla istemem. Hiçbiri de hepsi yalan dolan.
Koltukta oturmayı bile bilmiyorlar. Hiç umurumda bile değil. Diyor ya insan şey olan iyi meyveyi taşlar diyor. Meyveli ağacı taşlar işte. Taşlıyorlar, daha da yüceltiyorlar adamı. Sahtekarlığıyla, dolandırıcılığıyla başa gelmeyi istiyorlar. Onu da kimse kusura bakma, artık insanlar uyandı. Artık akılsız değiller. Yazıklar olsun öbürlerine. Ne diyor utanmadan gelmişler de başa bir de utanmadan. Şu huzurumuz var. Neymiş para vermiyormuş. Neyi verecek? Senin gelirin neyse onu verecek adam. Veriyor, daha neye doymuyorsunuz? Karalayacak ya. O karayı kendine ne bulaştırıyorlar işte.
Yerel seçimlerde güvenlik çok önemli. Özellikle muhtarlık seçimlerinde o oy verme bölümünde olan muhtarların şeyleri, kağıtları alınıp başkası tarafından cebine koyuluyor. O bakımdan ona dikkat etmeleri gerekiyor. Ayrıca genel seçimden bu seçimde daha güvenli seçim güvenliği. Neden? Belediye başkanlarının herkesin kendi adamı var. Sıkı tutuyorlar. Herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum küçük yerlerde ama büyükşehir belediyesinde olabilir mi? Olabilir. Ee, bu konuda fazla bir şey söyleyemem. Teşekkür ederim.
Seçimlerin güvenliği konusunda ben Türkiye'de gerekli tedbirlerin alındığını, tüm sandık çevresi konusunda seçimle ilgili görevlere de gerekli eğitimlerin verildiğini düşünüyorum. Yani otuz bir Mart'ta güvenlik ortamında, yani tüm güvenliğin sağlandığı ortamda seçimlerin yapılacağını düşünüyorum. Ya şimdi resmi kanallardan ve resmi yollardan yapılmamış, açıklanmayan bildirimlere fazla inanmamak lazım. Biliyorsunuz sosyal medya aracılığıyla birçok toplumsal kitleleri harekete geçirecek yalan haberler yapılabiliyor. Bunlara konusunda dikkatli olmak lazım.
Ya orada yetkililer var, polis var, her şey var. Ben güveniyorum onlara ama güvenmeyenler var. Çalıyorlarmış, yapıyorlarmış, öyleymiş, böyleymiş. Niye güvenmeyeceksin? E niye o, o adamları orada bekletiyorlar, o polisleri? Sonra sandık yetkilileri niye bekletiyorlar orada? Öyleyse hiç kişi, hiçbir kişi gitmez. Değil mi?
Ben e, bu seçimde biraz karışık karışık olacağını düşünüyorum. Nasıl karışık olacak? Yani oylar hep bölünecek yani. Sağa sola. Herkes bildiğine verecek.